Merhaba, bu hafta Power B I ile yakın zamanda uyguladığım bir kurumsal çözümden bahsetmek istiyorum. Eğer büyük veri setleriyle çalışıyorsanız, Power B I ile kurumsal seviye iş zekası çözümleri uygulamayı düşünüyorsanız, o zaman X M L A uç noktaları aradığınız çözüm olabilir. X M L A uç noktalarıyla yapabileceğiniz şeyler bir hayli fazla. İleri seviye partition yönetimi, istediğiniz tabloyu yenileyebilme ya da diğer bağlantı araçları ile çalışma alanındaki veri setine bağlantı yapabilme. Örneğin S S M S ile veri setine bağlanabilirsiniz. Kısacası X M L A uç noktaları ile veri seti üzerinde istediğiniz değişiklikleri gerçekleştirebilirsiniz. İsterseniz anlatacaklarıma odaklanalım. Dilerseniz önce tanımla başlayalım. X M L A uzun açılımı analiz servisi için X M L. İşletim sisteminde çalışan analiz servisi ile istemci yani client arasındaki iletişimi sağlayan bir protokol. Power B I bu protokol sayesinde arka planda çalışan analiz servisi ile iletişim kuruyor. Power B I ile oluşturduğunuz dataseti yayımladıktan sonra oluşturulan dataset üzerinden sınırsız sayıda başka raporlar yapabilirsiniz. Power B I'de veri kümelerine canlı bağlantı yapabiliyorsunuz. Yukarıdan veri kümesine simgesine gidip basarsanız açılan pencereden datasete herhangi bir datasete tıklayıp başka raporlar yapabilirsiniz. Örneğin bütçe çalışmasına tıklayalım ve oluştura basalım. Bu işlem dataset üzerinden okuma yapmaya başlıyor. Bütçe çalışmasına tıkladığımızda veri kümesi üzerinden sağ tarafta veri kümesine bağlandık ve okumaya başladık. Artık buradaki alanlardan herhangi bir rapor oluşturabiliriz. Eğer şirket içinde yükseltilen yani onaylanmış veri setleri varsa başka tarafından hazırlanmış ve paylaşılan bu veri setlerine bağlanıp sınırsızca istediğiniz kadar rapor oluşturabilir ve kendi çalışma alanınıza paylaşabilirsiniz. Eğer Power B I servise bağlanıp yönetici portalındaki kiracı ayarlarına gelirseniz, kiracı ayarlarındaki canlı bağlantılara izin ver seçeneğini genişlettiğinizde, eğer bu özelliği tüm kuruluş için etkinleştirirseniz, kuruluştaki tüm kullanıcılar paylaştığınız veri setlerine canlı olarak bağlantı yapabilir. Excel'de çözümlü özelliği de aynı şekilde buna dahildir. İsterseniz bu ayarı tüm kuruluş nezdinde ya da belirli bir güvenlik grupları tanımladıysanız bu güvenlik gruplarına yetki vererek tüm organizasyon seviyesinde bu özelliği etkinleştirmiş olursunuz. X M L üç nokta özelliğini kullanmaya başladığınızda dataset üzerinde değişiklik yapabilir, ardından veri setini çalışma alanına deploy edebilirsiniz. Tüm bunları yapabilmek için X M L uç noktalarındaki okuma ve yazma özelliğini kullanmanız gerekiyor. X M L uç noktaları sayesinde kurumsal seviye iş zekası çözümleri uygulayabilirsiniz demiştim. Örneğin yalnızca bir tabloyu proses edebilir, tablo üzerinde partition uygulayabilirsiniz. Veri setinde on milyon ve üzeri satırları olan tablolar varsa, örneğin satış tablosundaki sadece bugün özel satırları güncellemek istiyorsanız partition yapabilir ve kısa sürede tabloyu güncelleyebilirsiniz. Saatlerce beklemenize gerek yok.
Eğer kullanıcı başına Premium veya Premium kapasite lisansınız varsa Visual Studio veya Tabular Editor ile Power B I servisteki çalışma ortamına bağlanabilir, kurumsal seviyede veri modelleri yönetebilirsiniz. Power B I'de raporunuzu yenilediğiniz zaman tüm tablolar yenilenmeye başlar. Diyelim ki yalnızca bir tabloda değişiklik yapıldı. Dolayısıyla yenilenen tablolar arasından yalnızca bir tanesini yenilemek isteyelim. Power B I'da yenile simgesine gelip basarsanız tüm tabloları proses etmeye başlarsınız. Yenilememiz gereken tablo yalnızca ürünler veya müşteriler olabilir. Fakat Power B I masaüstünden tek bir tabloyu proses edemiyoruz, yani yenileyemiyoruz. Bu işlemi yapabilmek için çalışma ortamındaki veri setine bağlanmamız gerekiyor. İşte bu bağlanmayı X M L A uç noktaları ile gerçekleştireceğiz. Şu an Power B I servisteyiz. Raporu yayımlarken tüm veriler bir veri seti olarak burada gördüğünüz raporlarla kaydediliyor. Ancak veri setinin içindeki tabloları buradan göremiyoruz. Power B I masaüstünde oluşturduğumuz ilişkileri, tabloları yani Power B I masaüstünde oluşturduğumuz veri modelinin içindeki Tabular Object modeli Power B I servisteyken göremiyoruz. Eğer burada gördüğünüz dataset içerisinden bir tabloyu proses etmek yani güncellemek istersek X M L A uç noktalarındaki okuma ve yazma özelliğini açmamız gerekiyor. Şimdi sağ üst noktadaki küçük üç tane noktaya basalım ve ayarları açalım. Ardından ayarlara gidelim ve yönetici portalına gelelim ve tıklayalım. Açılan pencereden kullanıcı başına premium özelliklerini seçelim. Eğer kapasite başına premium kullanıyorsanız, böyle bir lisansınız varsa burada gördüğünüz kapasite ayarlarından aynı özelliği açmanız gerekecek. Kullanıcı başına premium ayarlarında aşağıda X M L A uç noktasına ait ayarları görüyorsunuz. X M L A uç noktaları açılan penceresine basalım. Açılan pencereden okuma ve yazma özelliğini seçelim. İlk adımı gerçekleştirdik. Uygulamaya basarsak bu çalışma ortamına X M L A uç noktası sayesinde erişebileceğiz. Evet, ilk adımı gerçekleştirdik. Şimdi çalışma ayarlarına gidip birkaç değişiklik yapmamız gerekiyor. Burada gördüğünüz çalışma alanındaki her bir dataseti aslında bir analiz servis server diyebilirim. Çalışma ortamına bağlandığınızda bir server'a bağlanıyorsunuz. Çalışma ortamındaki tüm datasetler aslında analiz serviste tasarlanan tabular modellerdir. Şimdi çalışma ortamının ayarlarına gidelim. Buradan ayarlara basalım. Ardından Premium seçeneğine tıklayalım. Eğer büyük verilerle çalışıyorsanız verimliliği arttırmanız için burada gösterilen varsayılan depo biçimini büyük veri kümesi depolama biçimi olarak değiştirmenizi tavsiye ederim. Eğer veri setinizin büyüklüğü bir gigabayt ve daha fazlaysa o zaman bu özelliği açmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi aşağı kısımdaki çalışma bağlantısına gelelim ve kopyalayalım. Bu link sayesinde çalışma ortamına bağlanabiliriz. Böylece çalışma ortamındaki tüm veri setlerine dışarıdan erişebilir ve değişiklik yapmaya başlayabiliriz. Şimdi Power B I servisteki çalışma ortamına bağlanacağız. Bu işlem için S Q L Server Management Studio'yu kullanacağım. Fakat aynı şeyi Tabular Editor ile de yapabilirsiniz. Öncelikle Server Type'tan Analyst Service seçiyoruz. Server kısmına az önce çalışma ortamından kaydettiğimiz linki yapıştıralım. Bağlantı ayarları için Windows Authentication yerine Azure Active Directory Universal with M F A'yı seçelim.
Ve ardından bağlantı tuşuna basalım. Açılan pencereden kullanıcı adı ve şifre bilgilerinizi girebilirsiniz. Power B I servise girdiğiniz şifrenizi açılan pencerede de girmeniz gerekiyor. Bağlantıyı gerçekleştirdikten sonra çalışma alanındaki her bir dataseti analiz serviste database olarak görüyorsunuz. Database'i genişlettiğiniz zaman veri setinde bulunan tablolara erişebilirsiniz. İsterseniz sorgu gönderebilir ve tabloları okuyabilirsiniz. Herhangi bir veri tabanına geldiğinizde yeni bir sorgu oluşturup DAX'ı seçerseniz veri tabanına sorgu gönderebilirsiniz. DAX'ta sorgu göndermek için biliyorsunuz evaluate komutunu kullanıyoruz. Bu komutla beraber istediğimiz tabloları okuyabiliriz. Bu komutu aynı S Q L'deki select komutuna benzetebilirsiniz. Tek yapmanız gereken tablo ismini yazmak. Mesela takvim tablosunu okuyalım. Execute seçeneğine basarsanız tabloyu okumaya başlarsınız. İsterseniz tüm database'in üzerine gelip sağ tıklayıp database'i proses edebilirsiniz. Eğer yalnızca bir tabloyu proses etmek isterseniz herhangi bir tabloyu sağ tıklayıp proses dediğiniz zaman açılan pencereden yenilemek istediğiniz tabloyu seçmelisiniz. Ardından yukarıda proses türünü belirtmeniz gerekiyor. Proses türünü bu seçenekler arasından belirtebilirsiniz. Process data yalnızca tablo içerisindeki veriyi günceller. Process data deyip ardından script'e basarsanız Management Studio üzerinde yeni bir sorgu penceresi açıldı. Bu script'i çalışmak için script'i seçip Execute'a basmanız yeterli. Eğer seçeneklerden Process Full seçerseniz seçtiğiniz tablo ve seçilen tablo ile ilişkili olan diğer tablolar birlikte güncellenir. Evet, şu anda tekrar yönetici portalındaki kiracı ayarlarındayız. X M L A uç noktalarının kullanılması için bazı güvenlik ayarlarının da yapılması gerekiyor. Bu ayarları yönetici portalından yapıyoruz. Kiracı ayarları kısmındayken X M L A uç noktaları ile çalışma ortamına bağlanabilmek için entegrasyon ve paylaşım ayarlarını organizasyon seviyesinde aktif etmemiz gerekiyor. Önce tümleştirme ayarlarından başlayalım. Seçeneklerden tümleştirme ayarlarına gidelim. Şu an tümleştirme ayarları kısmındayız. Birinci seçenek şirket içi veri kümeleriyle X M L A uç noktalarına ve Excel'de çözümle özelliğine izin verin seçeneğinin aktif edilmesi gerekiyor. Bunu şirketin organizasyon geneli içerisinde etkinleştirmeniz gerekiyor. İsterseniz tüm kuruluş ya da belirli bir güvenlik grupları üzerinde istediğiniz bu özelliği açabilirsiniz. Yani yetki vermiş oluyorsunuz. Ardından veri setlerine canlı bağlantı yapabilmek için dışarı aktarma ve paylaşma ayarlarını da aktif etmemiz gerekiyor. Evet, şu an dışarı aktarma ve paylaşım ayarlarındayız. Aşağıda gördüğünüz canlı bağlantılara izin ver seçeneğini tüm şirket genelinde aktif etti, ederseniz X M L A uç noktalarına sorunsuz bir şekilde bağlantı sağlayabilirsiniz. Dilerseniz tüm kuruluşa ya da belirli güvenlik grupları nezdinde bu yetkiyi sağlamak da mümkün.
Eğer kullanıcı başına Premium veya Premium kapasite lisansınız varsa Visual Studio veya Tabular Editor ile Power B I servisteki çalışma ortamına bağlanabilir, kurumsal seviye veri modelleri yönetebilirsiniz. Bir videonun sonuna daha geldik. X M L A uç noktalarına bağlantı ile kurumsal seviye Power B I çözümleri uygulayabilirsiniz. Eğer sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Eğer kanalı ilk defa seyrediyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gelecek hafta Power B I'de dilimleyicilerin nasıl eşitleneceğini ve bununla ilgili bazı temel konuları anlatacağım. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.